Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir tığ işi örgü modeli anlatmak istiyorum. Bu modelimizi bebek battaniyelerinde özellikle böyle bebe yünlerinde, bebe iplerinde, bebek battaniyelerinde çok güzel olur. Daha ince iplerle bebek yeleklerinde, farklı, hatta kendi yetişkin yeleklerinde, farklı örneklerde, farklı yerlerde uygulayabiliriz. Bu iple çok güzel bebek battaniyesi olur bu şekilde. 3 boyutlu bir örnek. Bu şekilde kabartmalı bir model. Şöyle göstereyim sizlere. Modelimin burası da arka yüzü. Arka yüzü de aynı ama ters yüzü olduğu tabii ki biraz belli oluyor yani. Düz yüzde daha şeffaf olarak modelimiz belli oluyor. Bu şekilde. Siz bunu isterseniz iki renkli iplerle, isterseniz tek renkli, isterseniz çoklu renkli çalışabilirsiniz. Çok da çabuk ilerleyen bir model. Yapılışı da çok basit. Örülüşü de çok zevkli, severek öreceğiniz bir örnek. Şimdi bu modelimi sizlere anlatmak istiyorum. Tığ numaram 2,5 milim. Burada kullanacağım iplerim bebe yünü olmayan bir iplerim var böyle elimde. Hafif yünlü bir dokusu var. Bunlarla çalışacağım. Bu ipime göre birazcık daha bunlar ince bir tık. Şimdi modelimi başlamak için zincir sayımızı vereyim sizlere. Modelimiz 5 zincir ve 5'in katlarından oluşmak üzere. 5 artı 5 olarak devam ediyoruz. Sonuna 4 tane fazladan zincir ekliyoruz. Tabii ki bu başa 2-3 zincir de eklersek zararımız olmaz yani. Hani ki oldu ki bir aksilik oldu. Burada fazladan da kalabilir ya da yetmediği takdirde buradaki fazla zincirimizi kullanabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şimdi modelime başlıyorum. İlk önce bir sıkılaştırma zincirimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 tane böyle benim için model anlatmam için yeterli. 25 zincir. Şöyle bir iki tane de yine fazladan çekeyim. 4 tane de fazla dediğim zincirimi çekeceğim. 1, 2, 3, 4. 4 zincirimi çektim. Tığın başına bir kez doladım. 3 zincirimi atlıyorum. 1, 2, 3 zincirimi atlıyorum. 4. zincirime bir trabzan yapıyorum.
İki seferde çekmiş olduğum bir trabzan yapıyorum. Yanındaki zincire hemen bir tane daha trabzan yapıyorum. Burası modelimizin arka yüzü olacak şekilde şu anda ayarlıyoruz. Modelimi şöyle arka yüzünü çevireyim. Şu anda şu köşeyi oluşturuyoruz. 3 tane yapıyoruz buradaki trabzanımızı zincirden hariç. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü de yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir zincir atlayıp ikinci zincire tekrar trabzan yapıyorum. 1, yan yana olacak şekilde 2, 3, 4. Her bir zincirimin başına 4 tane trabzan örerek sıramı ilerletiyorum. Bir zincir çektim. Tığımın başına bir kez doladım. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincirime trabzanımı yapıyorum ve yanındaki zincirlere trabzan yapmaya devam ediyorum. İkişerli 4 tane bu şekilde trabzan oluşturuyorum. Modelimizin alt kısmı bu şekilde. Bir zincir, bir tane atlıyoruz ikinciye. 1, 2, 3, tığın başına bir kez aldım. Şöyle ikisini bir, ikisini bir çektim. Trabzanlarımla 4 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir, bir tane atlayıp yine ikinci zincirime trabzanımı yaptım ve yanına 3 tane daha trabzan yapıyorum. 3, dördüncü trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, bir tane atlıyorum. 1, 2, 3 ve dördüncü trabzanımı da yaptım. Bakın baş tarafta 2-3 tane zincirimi fazla çekmiştim. Şu anda denk geldi. Fazla çekmemiş olsaydım burada sığmayacaktı trabzanlarım. Bu şekilde modelimin ilk sırasını oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Modelimin diğer tarafını çeviriyorum. Diğer tarafını modelimin çevirdikten sonra tığımın başına 2 zincir daha çekiyorum. Hemen şöyle baştaki şurada görmüş olduğumuz birinci yuvaya trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzan yaptım zincirden hariç. 3 trabzan yaptım. 3 zincirden sonra 3 trabzandan sonra 3 trabzanımdan sonra şöyle şurada görmüş olduğumuz bu 4 tane trabzan olan sondaki trabzanımın beline şöyle şuradan sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde. 2 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki buradaki yuvaya, bir zincirle yapmış olduğumuz yuvaya 3 tane trabzan yapıyorum. 2 3. 3 trabzanımı yaptıktan sonra tekrar yine burada 4 tane olan trabzanımın dördüncüsünün belinden şöyle tığımı içine geçirerek arkasından böyle tığımı aldım ve ipimi alıp buraya sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde. 2 zincir, hemen yanındaki yuvaya 3 trabzan. 2 3. 3 trabzanımı yaptıktan sonra burada hemen 4 tane olan trabzanımı sondakinin beline bu şekilde tığımı batırarak tığın başını ip dolamadan sık iğne ile buraya sabitliyorum. 1 2 zincir, hemen şöyle yanındaki dibindeki yuvaya tekrar 3 trabzan. 3 trabzandan sonra hemen aynı şekilde modelimi devam ettiriyorum. 1 2 zincir, buradaki yuvaya 3 trabzan. 3 trabzandan sonra hemen 4. trabzanımın beline böyle bu şekilde tığımı takarak sık iğne ile sabitledim. 1 2 zincir, sonuncu trabzanımı yapıyorum. Trabzanlarımı yuvaya yine 3 tane trabzan yapıyorum. Bu defa şöyle şurada görmüş olduğumuz sondaki yuvanın içine tığımı taktım. Buraya sık iğne ile bunu kapatırken diğer renkli ipimi alıyorum. Diğer renkli ipimi aldım. Şöyle tığımın başına, hatta şunu şöyle bir tanesini geçirelim. Daha sağlam olsun, kaymasın. Şöyle birisini geçirdim. Tekrar göstereyim burayı sizlere. Bakın, dikkat edin arkadaşlar. 3 trabzandan sonra şuradaki yuvanın içine tığımı geçirdim. Normal. Sık iğne örecekmiş gibi ilmeğimi çıkardım. Bu birisinin içinden ilmeğimi çıkardım. İki tanesinin içinden diğer renkli ipimi geçireceğim.
Diğer renkteki ipimi aldım tığımın başına. 2 tane bu ilmeğimin içinden geçirerek sıkılaştırdım. Şuraya bir zincir çektim. Diğer ipimle bir zincirimi çektim ve modelimi çeviriyorum. 2 zincir daha çekiyorum. 2 zincir daha çektikten sonra şurada hemen ilk gördüğümüz yuvaya 3 tane trabzan yapıyorum. Yine ikişer seferde çekmiş olduğum trabzanlarımı yapıyorum. 3 trabzanımı yaptıktan sonra bu defa burada bakın üçlü trabzanım var. Üçlü trabzanımın sondaki trabzanımın beline aynı şekilde böyle tığımı girerek, içinden girerek tığımı, ilmeğimi buraya sık iğne ile sabitledim. 1 2 zincir, hemen yanındaki şuradaki yuvamıza, buradaki yuvamıza yine 3 trabzan yaparak devam ediyorum. 3 trabzandan sonra buradaki 3 tane trabzanıma bu şekilde sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 trabzan zincir pardon. Hemen yanındaki yuvamıza şöyle göstereyim. Bunlar burada 2 zincir çekmiş olduğumuz yuvalar. Buraya yine 3 tane trabzanımı örüyorum. Bu şekilde 3 trabzanımı ördüm. Buradaki üçlü trabzanın sondakinin beline sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Arka yüzde de aynı örülüyor. Ön yüzde de aynı. 3 tane trabzanımı örüyorum. 1 2 3 trabzan. Hemen buraya sıkılaştırıyorum. 1 2 zincir. Hemen yanındaki yuvamıza 3 tane yine trabzanımı yapıyorum. Bu defa sondaki yuvanın içine gireceğiz. Trabzana değil de burası kenar olduğu için kenarımızın daha düzgün gözükmesi için zincirle olan yuvaya buraya sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Arka tarafımızı çeviriyoruz. Modelimizin diğer yüzünü çeviriyoruz. 2 zincir çekerek burada gördüğümüz hemen ilk yuvaya yine 3 trabzan örüyorum. 3 trabzanımı örüp yine burada 3 tane trabzanımın beline sık iğne ile sabitliyorum. 2 zincir, yanındaki 2 zincirli yapmış olduğumuz diğer sıradaki yuvaya 3 trabzan yapıyorum.
Tekrar 3 trabzandan sonra hemen buraya sabitliyorum. Bu şekilde modelimiz bu şekilde ilerliyor. 1 2 3 1 2 zincir, hemen yanındaki yuvaya 3 trabzan, 1 2 1 2 3 trabzan, buradaki sondakini zincirimizin içine sabitledik. Bir tanesini çıkarıyorum. Böyle bu şekilde. Yine diğer renkli ipimi buradan alacağım. Bu şekilde kapattım. Sarı ipimi şöyle çekiyorum. Burada bir zincir çekiyorum mor ipimle. Bunu sıkılaştırıyorum. Çeviriyorum. 2 zincir çekiyorum. Hemen ilk gördüğümüz yuvaya 3 tane trabzanımı yapıyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Farklı bir herhangi yapılacak bir şey yok. 2 zincir, 3 trabzan. Şimdi bu sırayı da sizlerle beraber öreyim böyle. Bu arada sizlerden ufak bir ricada bulunayım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklerseniz çok sevinirim. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız yayınlamış olduğum videolardan haberdar olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. 2 zincir, 3 trabzan, 3 trabzanın sonuna birleştir. 2 zincir, 3 trabzan. Bu kenardakini dediğim gibi zincirli olan kenara şöyle sabitliyoruz. Bir zincir çekip modelimizi çeviriyoruz bu şekilde. Bakın modelimiz oluştu. Harika bir model. Çok beğendim ben. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir. Bakın.
Farklı renklerde, daha da farklı tonlarda, farklı renklerde, farklı inceliklerde, kalınlıklarda model daha da farklılaşacaktır. Tığınızı da ipinize göre ayarlayabilirsiniz. Sizler elinize yatkın olan bir tığınızı ayarlarsınız. Bu şekilde. Bugünlük de bir videomun sonuna geldim. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.